C H P Grup Başkan Vekili ve Manisa Milletvekili Özgür Özel, Birleşik Arap Emirlikleri ile üst üste ticari anlaşmalar imzalanmasının ardından on beş Temmuz darbe girişimi sonrası yapılan açıklamaları T B M M gündemine taşıdı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yanıtlaması istemiyle verdiği soru önergesinde Özel şunları kaydetti. on dokuz Mayıs iki bin yirmi bir günü katıldığınız T R T yayınında on beş Temmuz darbe girişimine ilişkin olarak Birleşik Arap Emirlikleri on beş Temmuz'un Amerika ile beraber failidir, net ifadesini kullanmıştınız.
Bugün Cumhurbaşkanımıza antisemi, antisemitist diye saldıranlar on beş Temmuz'un failini kendi ülkelerinde tutuyorlar. Ortakları da Birleşik Arap Emirlikleri. on beş Temmuz'u biz yapmadık. Onların talimatıyla oldu. Amerikan Büyükelçileriyle görüşmem mesela. Bu ülkeye saygı duymaya başladıkları andan itibaren ancak verir. Bu kadar basit, çok net.
on sekiz Kasım iki bin yirmi bir günü ise Roma'da Birleşik Arap Emirlikleri Başbakan Yardımcısı ve İçişleri Bakanı Korgeneral Saif bin Zayed El Nahyan ile bir araya geldiniz. on dört Şubat iki bin yirmi iki günü ise Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Birleşik Arap Emirlikleri ziyaretine eşlik ederek afet ve acil durum yönetimi alanında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptını imzaladınız. yirmi dört Kasım iki bin yirmi bir günü Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi Muhammed bin Zayed El Nahyan Ankara'ya gelmiş, Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Erdoğan da on dört on beş Şubat iki bin yirmi iki günlerinde Birleşik Arap Emirlikleri'ne iade-i ziyarette bulunmuştur. Özgür Özel, Bakan Soylu'ya şu soruları yöneltti. Birleşik Arap Emirlikleri'nin on beş Temmuz'un faili olduğuna ilişkin bilgi hangi kurumlar aracılığıyla bakanlığınıza bildirilmiştir? Bu bilgi Emniyet İstihbarat Başkanlığı vasıtasıyla mı tarafınıza ulaşmıştır? Bu bilginin tarafınıza ulaşmasının ardından on beş Temmuz'un Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki faillerinin tespit edilmesi ve yakalanması hususunda ne gibi adımlar atılmıştır? Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkilerin Kasım iki bin yirmi birden itibaren hızla ilerlediği kamuoyunun malumudur. on beş Temmuz'un failleri yakalandığı için mi bu ülke ile ilişkiler ilerlemiştir? Yoksa istihbari bilgi yanlış mı çıkmıştır?